Karakterini bir kolajda oynadım. E, ve ardından devam ediyorum. Üç senedir tiyatroda yapıyorum. E, dans, tiyatro, spor derken şunu ilk önce belirteyim. Spor, spor her bütün aklınıza gelebilecek, yani fiziksel olarak yapılan tiyatro dahil, buna gösteri sanatları dahil, hepsinin temelinde mutlaka olması gereken bir şey.
Evet.
Bunu antiparantez söylemek istiyorum. Ardından şimdi e, Bilgehan Demir'le beraber e, birlikte Amerikan Güreşi'nin Türk versiyonunu yapıyoruz. Hem e, beraber partneriz hem de e, dövüşçü olarak yer alacağım orada.
Ve bu güzel projeyi de bizler de e, Teknomedya T V Spor'un her dalında, ana haberde dahil olmak üzere e, destekleyeceğiz. İnşallah ilerleyen dakikalarda Bilgehan bu işin e, bakalım e, tecrübe kısmındaki e, önündeki liderlerden o neler söyleyecek. Biz daha önce röportajlarda bunları çok güzel e, ufak ufak ipuçları vermiştik e, spor severlere ama e, hemen ben e, ekranları başındaki seyircilerimizi hatırlatmak istiyorum.
Evet.
Bilgehan Demir'in geçmiş olduğumuz e, haftalarda önemli bir imza töreni vardı. Tabii burada Recep Altepe'yi kutluyoruz. Yeşil Bursa bizim önemli kalelerimizden Bursa ve ilçe belediye başkanlarımız var. Özellikle Bursa sporumuzun başarılarında Atatürk Stadyumunda önemli e, röportajlar yapmıştık. Şampiyonluğun e, önemli e, kutlamalarından burada sevgili Süleyman Rodop'la beraber. Ama Bursa'dan sözü açılmışken başarılı Gençlik ve Spor İl Müdürü Ömer Gümüş ve ekibine iyi akşamlar demek istiyorum. Ve bakalım bu imza töreninde neler yaşanmış bir güncelleyelim. Büyük bir izdiham vardı. Bilgehan Demir orada e, hayranlarına, SmackDown hayranlarına neler söylemiş, neler paylaşılmış. Bu kısa V T R'ye gidelim.
Hocam çocuğu alır mısın lütfen? Rica edeceğim abi. Hocam konuşma hadi. Merhaba Bursa, hoş geldiniz. Sizleri çok seviyorum Bursa. Şimdi çocuklar, özellikle bu hareketleri yapmıyorsunuz değil mi? Bu hareketleri yapmak yok, söz mü? Bu hareketleri artık denemeyeceğiz, söz mü? Bursa, yeşil, en büyük. Alkışlıyoruz kendimizi.
Sizlere ne söz vermiştik? Bursa'da imza günü yapacağız demiştik. Doğru mu? Sözümüzü tuttuk mu? Geldik mi? Sizlerle buluştuk mu? Sizleri çok seviyorum. En çok sevdiğiniz kişi John Cena mı?
Omuzunu aldı. Şimdi köşeden Attitude Adjustment deneyecek. Aman Allah'ım, inanılmaz bir an bu. Ve bırakıyor yere. Olağanüstü bir an bu. Tuş pozisyonunda. Ve John Cena tuş yapıyor, kazanıyor.
Rey Mysterio mu?
İnanılır gibi değil sevgili izleyiciler. Sonra crossbody ile atladı üzerine. Tuş pozisyonunda ve tuş. Allah'ım, Rey Mysterio kazandı.
Nexus mu? Eğer Wade Barrett'i seviyorsanız böyle, sevmiyorsanız böyle. Seviyor musunuz? SmackDown'u mu daha çok seviyorsunuz, Raw'ı mı, bunu soracağım. Çocuklar bir saniye. SmackDown mu? Raw mı? Evet. Anketten Raw sonucu çıktı. Derslere çalışıyor muyuz derslere? Bana buradaki herkes söz versin. Karne tatili geldiğinde zayıf getirmeyeceğiz. Söz mü? Derslerimize günü gününe çalışacağız. Söz mü?
yirmi dört Ekim keyifli bir gün ve gerçekten seni kutluyorum Bilgehan. Özellikle e, bu gibi liderlerin vereceği mesajlar gelecek kuşaklar için çok önemli. Gelecek kuşaklar için önemli derken hemen Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk'ün ölümünün yetmiş ikinci yıl dönümünde minnetle, üzüntüyle, saygıyla biraz daha eksikliğini hatırlayarak andık. E, ruhu şad olsun e, Mustafa Kemal Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının.
Allah rahmet eylesin. Mükemmel bir insandı.
E, kısaca e, atamızla alakalı e, bu konudaki görüşlerinizi önce alayım. Zira tüm dünyada hiçbir baskı görmeden saat dokuzu beş geçe on Kasım'da yetmiş küsür milyon e, insanın saygı duruşuna, esas duruşa geçtiği, önemli portreleri e, ortaya koyduğu bir Türkiye, bir minnettar bir millet, bir ulusuz. E, öncelikle bu konuda senin fikirlerini alayım.
Ee, Atatürk doğduğunda zaten lider olarak doğmuş yani. Bu kadar basit yani. Ve bizim bu topraklarda bugüne kadar yaşayışımızın ve bundan sonra da yaşayacak olmamızın ana sebeplerinden bir tanesidir. Şöyle söyleyeyim, hala Atatürk'ün korkusundan, onun kurduğu cumhuriyetin korkusundan vatanımıza yaklaşamıyorlar bile.
Ben bunu söyleyebilirim.
Evet. Aynen, büyük bir cesaretle, yüreklilikle.
Yani aslında şu andaki Türkiye'nin gücünü, eski gücü o nasıl e, Anadolu'dan herkesi bir anda yok etmişiz. Hala o korku var. Çanakkale'deki korku hala var. Yani şu andaki gücümüzden dolayı değil. O zamanki gücümüzden dolayı hala Atatürk'ün korkusundan ülkemize yaklaşmaya bile kimse cesaret edemiyor.
Evet.
İkincisi tabii ki silah arkadaşlarını, halkımızı kesinlikle unutamayız.
Evet.
Atatürk'ün e, büyük mücadele verdiler ve bizi e, vatanımızı kurdular. İyi ki varlarmış diyorum.
Evet.
Hataları vardır, sevapları vardır. Buna ben bir şey diyemem ama benim gördüğüm, benim bildiğim, benim öğrendiğim veya benim hissettiğim bu.
Evet. Peki sevgili Topuz, öncelikle tabii burada birlik ve beraberliği, Türk'ün ayrılmayan gücünü, dünyaya karşı duruşunu on Kasım'da çok net ve açık gösterebildik atamıza bu saygıyla. Bu güzel, anlamlı anma törenlerine sen neler söylüyorsun? Atamızı nasıl yad ediyorsun?
Şimdi şu anda Türkiye'de eğer biz rahat rahat spor yapabiliyorsak, gerçekten Türkiye kimliğiyle tüm dünyaya e, kimliğimizi gösterebiliyorsak, e, bir ulus olduğumuzu e, gösterebiliyorsak, bu Ulu Önder Atatürk'ümüzün gerçekten ileriye bakış açısı ve gerçekten o tarihlerde yüzyıllar sonrasını düşünebilen bir görüş yapısıyla e, misak-ı milli sınırlarımızı çizen bir e, düşünceyle e, ateşi başlatmıştı. E, ve Ulu Önder Atatürk'ümüzün gerçekten yanında da e, her zaman mücadele arkadaşları ve yine şehit düşen birçok e, vatandaşımız, askerimiz tabii ki hep bir birlikle bu ülkeyi kurdular. Öncelikle onları buradan rahmetle anıyoruz. E, ve gerçekten Atatürk'ün şu anda bütün e, ilkelerine baktığımız zaman, konuştuğu kelimelere baktığımız zaman, sözlere baktığımız zaman bunlar gerçekten hani e, düşünülerek yapılan bir şeyler, hissiyattan gelen önderliğin içinde olan bir şeydir. Yani önder zaten lider olunmaz, lider doğulur. Atatürk, e, yani Yüce Rabbim ona gerçekten öyle bir liderlik vermiş. Onu o şekilde yaratmış ve ona verdiği bu liderlik doğrultusunda gerçekten bugün biz sınırlarımızı kurduk ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kurduk ve bugün burada güzel güzel spor yapıyoruz ve tüm dünyaya Türk'ün gücünü gösteriyoruz.
Evet.
Bu.
Sevgili Bilgehan'ın dediği gibi lider doğan bir lider. Peki e, öncelikle Churchill'in önemli bir sözü var tarihte altın harflerle yazılan. Bizim e, bu savaşı kaybetmemizde, Türkleri mağlup edem, edemeyişimizde en önemli faktör e, dahiler yüzyılda bir gelir. E, bu dahide Türklere nasip oldu Kemal Atatürk demişti, onu yücelten özellikle taziye satırlarına bunu yazmıştı. Peki sen on Kasım'ı hangi duygularla e, yaşıyorsun sevgili e, Yalnızoğlu?
Çok zor bir, en zor soru bana geldi. Bunu nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum. Ee, tabii hissettiğimiz duygu, onu kaybetmenin üzüntüsü. Bunu çok yoğun bir şekilde yaşıyoruz. Ee, çocukken hep hayal ederdim. Onu görebilmek, onu tanıyabilmek isterdim. Hep içimde yaşattığım bir şeydi bu.
Ama e, Atatürk'ü görmek değil de onun savunduğu fikirleri, bize sunduğu, hazırladığı, geleceğe yönelik hazırlamış olduğu fikirleri zaten e, kabul edip sahiplenmek, onu yaşamak demek. Dolayısıyla e, arkadaşlarıma tabii ki katılıyorum e, ve ben şuna inanıyorum, okuduğum kadarıyla. İnancı, Allah inancı çok yüksek olan bir insandı ve Allah inancıyla beraber inancı da çok kuvvetli bir insandı. Bir kişinin inancıyla şu anda, bir kişi diyorum çok önemli çünkü tek başına inandı, beraberinde silah arkadaşlarıyla beraber tabii ona inan, inananlarla beraber inandırdı ve bu ülkenin, Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini attı ve şu anda dedikleri gibi e, ülkemizde rahat yaşayabiliyorsak, dünyaya açılabiliyorsak tek sebep Atatürk'tür.
İnandırdı. Evet. Değerli izleyiciler, atamız olmasaydı Türkiye Cumhuriyeti'nin olması mümkün değildi. Tabii e, bu fikirleri de bizler e, atamıza e, duruşumuzu gösteriyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği gençlerimiz. E, hemen Bilgehan'a soruma dönüyorum. Çünkü e, Bursa'da önemli bir izdiham yaşandı. O çocuklara Bilgehan Demirler, Mehmet Çelik, Birol Topuzlar, Hasan Yalnızoğulları'nın vereceği mesajlar çok önemliydi. Peki beklenen e, nasıl bir tabloydu Bilgehan Demir? Orada adeta dersten aile e, birliğine, özellikle e, SmackDown'da yapılmaması gereken hareketleri, çocuklarımızı bekleyen tehlikeleri o kadar güzel anlattın ki biraz bu konuyu e, bize SmackDown'u anlatarak bu sevgi nasıl bir fırtına haline döndü? Adeta Türkiye'de artık SmackDown, orada bir isim anons ediliyor. Hayır Bilgehan deniyor. Bunu nasıl başardın ve oradaki atmosfer beklendiğinin e, neresindeydi beklentilerin?
Bursa'daki atmosferi bekliyorduk. on beş bin kişiyi neden bekliyorduk? Çünkü biz İstanbul'da da bir tane yirmi beş Eylül'de imza günü düzenledik. Ya şimdi sürekli Fox'a telefon geliyor. Mesajlar geliyor. İşte bize bir imzalı kart dağıtır mısın falan. Mektup
Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Ak Tolgalı beylerbeyi haykırdı ilerle. Ak Tolgalı beylerbeyi haykırdı ilerle. Bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerle. Bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerle.